Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben normal lay lay istiyorsanız 6 like gelsin demiştim. 6 like geldi. İşte arkadaşlar ben de gel normalini çekeceğim. İşte arkadaşlar normaline 6 like gelirse sizlere kendi yaptığım animasyonu göstereceğim. Brawl Stars animasyonu çok güzel. Şimdi durduruyorum videoyu, yani hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi arkadaşlar videomuza başlıyorum. Bu arada arkadaşlar videomu lütfen like atıp abone olun. Yani böyle benzer videolar istiyorsanız dediğim gibi abone olup like atın, videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ne yazık ki arkadaşlar, dediğim gibi bu videoya 6 like gelirse kendim yaptığım animasyonu göstereceğim. Hepinize bay bay. Kendinize